Kozan ilçemizin bereketli topraklarındayız. Adam eksen adam bitecek, kan eksen can bitecek topraklardayız. Su yaşam kaynağıdır. Suya tüm canlıların ihtiyacı vardır. Dolayısıyla şimdi üzerinde bulunduğumuz mısır tarlasında bu çağda, bu yüzyılda Kozanlı mısır üreticileri suya kavuşamıyor. Suya kavuşamadığı için de ürünlerini maalesef sulayamıyorlar. Ve şu anda bu üretici arkadaşlarımız çok sıkıntılılar. Sorunlarını çeşitli mecralara iletmelerine rağmen herhangi bir sonuç elde edemediklerinden yakınıyorlar. Su biraz önce söyledim yaşamdır, su hayattır. Bugün eğer Kozanlı üreticisi Mısır'da suya kavuşmuş olsaydı bu mısırlar bu şekilde kurumuş olmayacaktı. Şu anda mısır hasatına yaklaşık 2 ay kala neredeyse hasata gelmiş gibi bir görüntüye hakim. Ve şu anda elimde bulunan mısırın da üretimden elde ettikleri mısır koçanı gördüğünüz gibi yarım yamalak, üstleri boş ve çok küçük. Su bir bitkideki verimi %100'e yakın artırmayı sağlayan bir faktördür. Eğer bu mısır tarlası iyi bakılıp iyi sulanmış olduğunda elde edeceği ürün dekara 1400 kilo civarındadır. Ama şu anda bu mısırın vereceği dekara 100 kilo, 150 kilodur. Bu bir milli servettir. Burada çiftçinin kaybı olduğu gibi aynı zamanda ülke ekonomisine de çok büyük bir zarardır. Bu nedenle Kozanlı mısır üreticilerinin sesini, feryadını duyun. Bu bölgeye özgü bir afet kanunu çıkarın. Bu bölgedeki üreticilerimizin zararlarını karşılayın. Ve önümüzdeki yıllarda da Kozanlı üreticinin şu anda mağdur olduğu sulama kaynaklarındaki sorunları giderin. Aksi takdirde Kozanlı üretici diyor ki su yoksa yaşam yok, su yoksa üretim yok diyor. Ben önümüzdeki sene üretim yapmayacağım diyor.
Tolga Ceyhanlı, Tufanlı Karabük bölgesinde hem mısır üretimi hem de narenciye üretimi gerçekleştirmekteyiz. Şu anda bu yaz 2004 yılı yazı itibariyle mısır ürünlerimizin sulanmasında çok ciddi problemlerle karşılaşmaktayız. Bu karşılaşmadaki problemdeki en büyük sebep kapalı basınçlı su sistemi denilen bir uygulamanın başlamasıyla birlikte projedeki bir takım aksaklık ve eksikliklerden dolayı çiftçi arkadaşlarımızın ve bizlerin çok büyük mağduriyetler yaşaması. Bu mısır arazilerinin Mısırın yetiştirilebilmesi için toprağın işlenmesi, tohumun indirilmesi, gübrenin verilmesi, damlama sisteminin çekilmesi, bunlar bugünün şartında çok yüksek maliyetler tutuyor. Bu maliyetlerin yanı sıra aynı zamanda siz bu döşemiş olduğunuz damlama sistemiyle, tohumunuzla, gübrenizle almanız gereken suyu alamadığınızdan dolayı çok büyük zararla karşı karşıyayız. 2023-2004 yılı, 24 yılı zaten çiftçiler için diğer sektörlerde de mutlaka olmuştur ama çok ağır darbeli geçen bir yıl oldu. Ve şu anda üreticiler bir sonraki yılda çok ciddi oranda tarımsal üretimden çekilmeyi düşünüyorlar. Arazilerini ya boş olarak nadasa bırakacaklar ya da peyderpey elden çıkarmaya başlayacaklar. Bizim burada devlet büyüklerinden, merkezi yönetimden ve diğer kamu idarelerinden isteğimiz bu sıkıntı ve sorunların bir an önce hızlı bir şekilde tespit edilip çiftçilerin mağduriyetlerinin ve zararlarının karşılanması. Şu anda insanlar gece gündüz bayram demeden evinden uzakta, gece tarlada, toprakta, yılanın, çayanın içerisinde, çamurun içerisinde filtre temizleyerek 1 gram su verdirmeye çalışıyor. Ama bunda da maalesef başarılı olamıyor. Yani burada anlatırken işin detayına, teknik kısmına, A'sına, B'sine girmek istemiyorum. Burada yapılan Tufanlı Mahallesi'nde çok büyük bir kapalı sistemden dolayı yapılan bir hesap hatası var. Bunun da yetkili idari amir, Tarım Bakanlığı ve Su Bakanlığı, DSİ bu yetkililerin en kısa süre içerisinde çok ciddi yani bir şekilde gelip mağduriyetlerini gidermelerini bekliyoruz biz. Bizim
Bu mısırlar neden kurumuş?
Şimdi burada yeni yapılan kapalı sistemin devreye girmesiyle sulama sistemine suyun verilememesi ana sebep, ana sıkıntı. Biz şimdi Tufanlı Mahallesi'ndeyiz. En büyük mahallelerinden biri tarımsal üretim yapılan. Burada ya DSİ'nin ya yüklenici firmanın ya da sulama birliğinin bir kusuru var. Şu anda çiftçilerimiz ortada bir muhatap bulamıyorlar. Bir an önce bu muhatabın tespiti, bu sorunların tespitinin yapılması lazım. Ve çiftçilerin zararının kim tarafından nasıl karşılanacağının belirlenmesi lazım. Kapalı sistem dediğimiz sistem yer altından verilen bir sistem. Mısırlara ekim yaparken çiftçilerimiz buna göre damlama sistemini döşediği için, tava sistemini yapmadığı için, buna göre ekim yaptığı için, sistemden de suyu alamadığı için burada çiftçilerimiz kendileri bir çözüm üretemediler. Çözüm üretemeyince böyle bir durumla karşılaştık. Ana sıkıntı kurulmuş olan kapalı sistemdeki sistem hatası, kurulum hatası veya öncesinden alınması gereken tedbirlerin alınmayıp da bir planlamanın yapılamamasından kaynaklanıyor.
Bu mısırlar neden kurumuş?
Tufanlı Mahallesi'ndeyiz. Yaklaşık 110 dönüm arazim var şahsıma kendime ait. Devletin DSİ'ye ait kapalı suyu bize sunuldu, tebliğ verildi. Damlama su yapılacak. Hortumlarımızı falan serdik. Çatlakları da görüyorsunuz zaten, bir defa damlatamadık. Tarımız zaten son durum burada, göz önünde.
Zararınız çok fazla mı?
Zarar haddinden fazla. Zararda söylemek yok ki. İş yok.
Sulayamadığınız için mi böyle oldu?
Damla su yok. Bak yarıkları görüyorsunuzdur yerdeki. Damla su aktarmadı.
Peki zararınızın karşılanması için ne yapılması lazım?
Ya devlet büyüklerimizin zararımızı karşılamasını istiyoruz.
Evet, sulanamadığı için muhtarım görüyorsun, siz bunu sulayamadınız. Sulamadığınız için de bu mısır sömekleri çok küçük tuttu. Çok ciddi bir rekolte kaybına neden olacak, öyle mi?
Aynen. Peki.
Bu normal şartlarda 1500 kilo, 1400 kilo verecek dekara şey bu sene ne verir?
Aynen öyle. 100 kilo 150 kilo.
100 kilo, 150 kilo verir. İşte %90 civarında bir kayıp var.
Çok büyük kayıp var.
Çok büyük kayıp var.
Adam demiş ya ben demiş. Ben demiş damla mamamla verecek param yok. Kimse de para yok demiş. Ben demiş. Burada demiş. Salmamışlar kimse karışamaz. Adam tabancayla silahla beklemiş. Salmak ne yapmış adam.